Bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Serhat ve Emirhan'la oynay Super Bear Adventure oynuyoruz. Emirhan ses ver ilk önce.
<laughs> Hey arkadaşlar, ben de buradayım ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Serhat da ses versin Serhat.
Seslen.
İstemiyorum.
Yok istemiyorum. Ömer Kan hadi gel. E biz
Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bugün koca eve gideceğiz.
evet koca eve gidiyoruz.
Arkadaşlar başlıyoruz. Emirhan ödevlerini yaptın mı?
Niye ki Ömer, ben ikişer ikişer gidiyorum.
Emirhan ben gitmiyorum. Ben yarın başlayacağım ödevime. Arkadaşlar gelin ilk öncelik buraya gidelim.
Nereye? Ömer neredesin?
Boom.
Ömer neredesin? Ha burada.
Arkadaşlar benimle gelebilirsiniz. Takip edin. Hepiniz beni takip edin. Marş marş.
Marş ileri. Marş ileri.
Buraya binin, buraya binin.
Ömer.
Emir abi ilk önce pomlatıyor.
Uf.
Arkadaşlar ben kağıttan uçağa bindim.
Ben de karttan uçağa bineceğim.
Kaptan mı?
Kağıttan.
Aa!
Of.
Ben bir de vallahi
Serhat.
Hop.
Bır bır patabim tralelo tralla bır bır patabim. Emirhan okullar nasıl gidiyor başladı?
Ömer Kan.
Ha?
Yok bir şey Serhat'a. Ya Serhat. Of.
Ya sen niye yapıyorsun?
Piu!
Git, git sen bir yere.
Emirhan.
<laughs> Ömer Kan, herkes beni takip etsin. Sizi bir yere götüreceğim.
Allah Allah, ciddi misin?
Yeminle ciddiyim.
Boş şeylere yemin edilmez.
Ömer ciddiyim. Ömer ciddiyim.
Emirhan o zaman götür bakalım.
Gel. Bak bak gel. Bak Ömer Kan bak.
Anahtarı aldım.
Ömer Kan bir baksana.
Arka, aa, Emirhan bakacağım, fotoğraf moduna geçtim. Neredesin?
Ah düştüm. Düştüm.
Bekle Ömerkan, geliyorum.
Arkadaşlar biz Emirhan'la ana sınıfına kadar arkadaşız biliyorsunuz.
Evet.
İlk gördüğümde ona Tosun Paşa diyordum.
Evet. Evet arkadaşlar.
Emirhan neredesin?
Ben buradayım.
Arkadaşlar ben trenin içine bineceğim. Çuf çuf. Arkadaşlar.
Benim.
Evet.
Benim.
Arkadaşlar benim trenime binin. Tren.
Ömer ben niye trene biniyorum?
Biri.
Bekle bak gibi atlayacağım.
Ya.
Arkadaşlar siz neredesiniz? Merak ediyorum sizi.
Buradayız. Ömer buradayız.
Aa Emirhan neredesin ya? Allah Allah. Arkadaşlar ben treni süreceğim.
Aa, ben süreceğim. Çap çap. Çap çap.
Ömer.
Ben gidiyorum.
Ya vurma Serhat ya.
Ah, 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 ah.
Var.
Sen kimsin oğlum? Git, git lan ya.
Allah vagonu atlayacağım.
Ah, ah, hayır, hayır.
Trene gitti oğlum.
Oo.
Git. Allah.
Emirhan.
He.
Emirhan. Emirhan çuf çuf.
Oh, Ömer az kalsın düşüyordum.
Ya oğlum ya.
Çuf çuf. Çuf çuf.
Arkadaşlar ben ben tuvaletin içine gireceğim.
Nasılsın? Ömer Kan neredesin?
Ben
Emirhan ben buradayım. Emirhan beni takip et. Herkes beni takip etsin. Marş marş.
Marşına da başlayacağım.
Uiii!
Ömer. Gel abi.
ben trendeyim.
E, hangi tüneldesin?
Ömer.
Ben tren tren.
Sen trende misin hala?
Hemen tuvalette. Tuvaletin içinde.
Tuvaletin içinde misin?
Evet, sen de gel.
Emirhan klozetin içinde misin? Klozet.
Evet, klozetin içinde.
Tamam ben de geliyorum.
Hadi gel.
Emirhan adios amigo.
Arkadaşlar burada da bir tane minik tatlışımız var.
Minik tatlı var minik.
Aynı Emirhan'a benziyor minik tatlışımız.
Ha ha sen de aynısın. Oha.
Arkadaşlar Emirhan'ın yanakları çok tontiş. Onları sıkınca bir hale geliyorum. Arkadaşlar.
Ya oğlum. Ben girdim valla.
Oh, oh.
<laughs>
Hey arkadaşlar, herkes beni takip etsin.
Ben nereye gidiyorum?
Bir yere götüreceğim sizi.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çöle gidelim mi?
Hayır.
Evet şöyle gidelim.
O zaman ayı köyüne gidelim, geri dönün.
Ömerkan şey yapalım.
Çöl çöl.
Ne yapalım ya dedim.
Arkadaşlar reklam girdi. Ee, bu kadınlar bir reklamı gösteriyorum size. Agalar beni takip edin gagalar.
Ömer.
Efendim.
Top oynayalım mı? Es, es.
Hayır ben çöle gitmek istiyorum.
Ömer futbol oynayalım gel. Ömer futbol. Ömer hayır. Ömer gel. Ömer.
Emirhan gidiyoruz ama. Emirhan hadi.
Ben gelemiyorum.
Hayır Ömerkan gel oynayalım. Ya
Tamam oynayalım oynayalım. Arkadaşlar böyle Emirhan hep ağlıyor.
hayır lan.
Hani bir de ana sınıfında ağlıyordun.
Gezerim, minibüsleri görünce kaçarım.
Hayır Ömer aslan içerine girelim.
Okey.
Futbol oynuyor, futbol.
Futbol oynar.
Futbol futbol. Emirhan sen bendensin.
Tamam.
Hayır.
Arkadaşlar.
Her, arkadaşlar ben
Ben haberciyim, ben haberciyim. Ben haberciyim.
tamam. O zaman altın topu seçelim. Altın topu seçelim.
Yok, size de topu veriyor. Basın o tuşa.
O zaman ben kırmızıyım. Ömer kan bekle.
Şu anda Emre burada.
Gol.
Emirhan senin yapacağın.
Ömer ben mi yaptım ya?
Emirhan top ilerlemiyor.
Ömer burada.
Bebek topla mı oynayacağız?
Emre gol atıyor ve gol.
Gol. Gol değil.
Gol değil. Ömer Kağı'da top. Top Ömer Kağı'da.
Gol!
Emirhan bir topu.
Bir bir.
Hayır.
Bir.
Doğru.
Boom!
Emre top olmak üzere. Alıyor. Sıfır vuruyor.
Gol.
Bir.
Ay.
Emirhan Emirhan gol attı. Hayır, atamadı.
Zencefilli kurabiye.
Şimdi geliyor.
Gol!
Arkadaşlar da Ömer Kan delirdi.
Oy! Emirhan atma! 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 Emirhan atma!
Ömer Kan minyatür kare oldu ya. Ömer! Oha!
Ben aslında. Şimdi top Emirhan'da. Aa, top.
Arkadaşlar şu an Emirhan çok güzel bir hareket ve şut! Şut şut! Şut atamadık, gol! Emirhan atamadık!
Ömer gol yedi.
Ya Emirhan senin yapacağın işe tüküreyim.
<laughs> Gol attım. Gol attım. Gol, gol. O.
Agalar ya. E- Emirhan sak.
Ömerkan gol attı.
Emirhan!
Ömerkan gol atamadı. Emre gol atmaya nerede?
Emirhan ya of! Emirhan! Emirhan, Emirhan!
Ve gol olacaktı olamadı.
Arkadaşlar ya of!
O.
Emirhan.
Minik top.
<laughs>
Ya biz bununla nasıl oynayalım?
Öyle.
Biz bununla nasıl oynayacağız? Mesela bir ha, böyle bir kare seç.
Bağırma, Emirhan, bağırma. Küçük kale seçtim daha.
Emirhan.
Bu biraz zor.
Bu biraz kolay. Sen bu inanılmaz kolay.
O zaman daha küçüğünü seçeyim mi?
Hayır. Küçüğünü seçme, küçüğünü seçme.
O zaman bu nasıl daha kolay diyorsun? Artık böyle.
Oo.
Ya da böyle.
Oh, oh, oh.
Ve Emre Ömerkan gol attı ve gol.
Aa!
Emre yedi şu an.
Ay, oha sen ikide bir de kale değiştirme. Artık oynayacağız şu kalelerle. Hile ya. Hile.
Ha.
Emirhan'da Ömerkan gol atamıyor. Emirhan gol atacak gibi ama Ömerkan bak Emirhan'da top. Lan neredesin?
İlerliyoruz.
Bekle, ben de Emirhan'ı kutlayayım bu arada.
Arkadaşlar ben e, eskiden bir de ağlamıştım çünkü Emirhan çok, ben onu çok özlüyordum, o yüzden ağlamıştım.
Ne zaman?
Ve arkadaşlar bir gol gelecek mi? Arkadaşlar bir gol geliyor.
Emirhan. Emirhan. Emirhan'ı kutluyorum.
Arkadaşlar
Emirhan.
gol! Emirhan, Emirhan heyecanlıyım. Emirhan heyecanlıyım. Emirhan. Gidin gol. Gidiş. Gol.
Ya o hile ya. Hile ama.
Gol.
Ya ama Serhat ne yapıyor? Hile yapma. Sen Ömer Kan'dansın Serhat.
Nereye atıyorsun oğlum?
Sen Ömer Kan'dasın.
Ben topu attım. Bum bum.
Serhat. Serhat pas. Serhat.
Yeah.
Serhat.
Gol.
Of.
Top nerede?
Emirhan hızlı ol. Gol atacağız. Atlasın engelle.
At, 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 at. Gıda boyası.
Arkadaşlar ben altı.
Ve
Emirhan. Emirhan vuramadı. Şut. Arkadaşlar. Arkadaşlar gol atamayacağım. Arkadaşlar geliyor mu gol? Geliyor mu? Arkadaşlar şu an gol atmak sürecindeyiz. Arkadaşlar gol atacağız galiba. Tek zaman stop. Hadi ya. Gel kalbime yatıyor. <laughs>
ay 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 ay. Ananı. Allah. Hayır.
Zafat tamam.
Ben senden değilim bir kere. Top nerede?
Ya Serhat.
Oo.
Artık bendensin.
Hayır. Bak Kimi seçiyorum gör. Gör bak kimi seçiyorum.
Kimi? Kimi seçiyorsun?
Kardeşini düşün Serhat.
He?
Abini düşün. Huya! Kimse bir şey yapamaz.
Yapar.
Emirhan ben kalede çok iyiyim.
Çok
Ve gol atıyorum. Gol.
sen ben senden değilim. E çünkü sen sen çünkü hep e, şeyi seçiyorsun.
Emirhan pas Emirhan.
Bekle.
Hadi gol gelsin.
Ömer gol mü attın?
Evet.
Tamam.
Emirhan ama Serhat çok iyi oynuyor.
Kaleyi koruyorum.
Emirhan, Emirhan. Pas.
Ömer Kan kapatayım ben, sonra konuşursunuz, tamam mı? Oynayın ama siz.
Tamam. Hadi Emirhan. Arkadaşlar kapattım. Özge ablam. Tamam. Hmm, devam ediyoruz. Haydi be. Hadi aslan. Tanrım. Arkadaşlar devam ya.
Evet, devam arkadaşlar. Yo. Arkadaşlar devam ediyorum. Oba. Emirhan pas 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 pas. Arkadaşlar e, ben Özge ablamı arayacağım. Arkadaşlar ben videoyu bitireceğim. Şu an arıyorum. Gol.
Yes gol.
Efendim Ömer.
Emirhan devam edelim mi oynamaya?
Evet, devam ediyoruz zaten.
Hayır, telefondan oynayabilir miyiz?
Evet.
Emirhan, Emirhan ben orada nasıl gol attım biliyor musun? Sen engelledin. Hopa. Emirhan paslaşarak oynasan. Gol gelsin.
Gol atamadınız ki.
Evet. Brawl Stars oynayabilirim.
Emirhan e, yani video yirmi dakikalık oldu. Artık kapatalım mı?
Evet. Ömer.
Arkadaşlar kapanış sahnesine gelin.
Brawl Stars oynayalım mı?
Tamam oynarız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Emirhan sarılalım. Emirhan sarıl sarıl.
Le.
Arkadaşlar sarılıyoruz.
<laughs> Bekle nerede?
Emirhan Brawl Stars oynarız biz. Arkadaşlar görüşmek üzere.